Evet sevgili izleyiciler, Serhat şehri Iğdır'dan selamlar, sevgiler diyerek programa başlamak istiyorum. Iğdırlı çiftçilerimizi sizlerle buluşturuyoruz. Evet, Çiftçi TV ekranlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Kendinizi bizlere, izleyicilerimize bir tanıtabilir misiniz?
1974 Iğdır doğumluyum. Evliyim, 3 tane çocuğum var. İlkokul, ortaokul, liseden sonra biraz yüksek öğretim eğitimim var. 2011 yılından beri aktif olarak çiftçilik yapıyorum. Seracılık, açık saha ürünler, sebze meyve yetiştiriyorum. Bahçe, kayısı bahçesi var. Bahçe yetiştiriyorum toplam aile topraklarımızda. Çiftçiliğe başlamadan önce ticaretle uğraşıyordum ben.
Evet, çiftçilik maceranızı programdan önce de anlattınız bize.
Evet.
Çok güzel bir maceranız var. Bunu detaylı anlatır mısınız?
2011 yılında bir rahatsızlık geçirdim ben. Kanser tedavisi gördüm.
Geçmiş olsun.
O anda da aktif olarak ticaretle uğraşıyorduk. Ticarette de pek fazla başarılı olamadık. Sonra işte toprağımıza dönmek istedik. Yani toprak bence dünyanın en vefalı elementidir. Yani toprak, biz toprak demeyiz, toprak ana deriz. Bizim için mukaddestir. Yani öyle de olmalı. Sera, bir 500 metrekare serayla başladım. Ondan sonra peyderpey seraları büyüttüm. Açık saha ekimler yapmaya başladım. Yani damlama sulamayla karpuz, kavun, domates yetiştirmeye başladım. 4 dönüm seraya ulaştım. 4 dönüm serada da yaklaşık olarak senede 3 ürün alıyorum. Yani bir domates, salatalık, ondan önce bir kıvırcık, yani Mart ayında satmaya başlarım, bitiririm. Yerine domates, salatalık. Domates, salatalık da böyle 9. ayın sonlarına doğru biter. Tekrardan bir kıvırcık marul ekerim. Onu da hasat eder, dinlenmeye geçerim. İşin güzel tarafı biz küçükken bize oku hayatını kurtar derdi anamız babamız. Ama ben şimdi bakıyorum da aslında biz çocuklarımızı okutmaktan ziyade, okumak şart, ona itirazım yok. Yani hayvan sağacaksan da bilinçli sağ, bitki yetiştireceksen bilinçli ol, oku. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olmaz, Peygamberimizin sözüdür. Ama bunu tamamıyla ticari düşünmeyeceksin. Çiftçiliğe başladıktan sonra yani bize hep anlatmışlardı daha önceden. Ailemiz çiftçi kökenli, etrafımız komple çiftçi. Ya bu çiftçilikten bir şey olmaz. Okuyun, hayatınızı kurtarın. Ama ben şimdi bakıyorum da ya bu kadar işletme okuyanı, bu kadar muhasebe okuyanı, bu kadar yani 2 milyon tane yaklaşık olarak her yıl liseden öğrenci mezun ediyoruz. Ya bundan 30 bin tanesine beyaz yaka var, devlet dairesinde memur olmak var. 1 milyon 970 bin kişi ne yapacak?
Biz bunları, benim 3 çocuğum var, evliyim. Bir oğlan, 2 kız. Ben bunları hayata hazırlıyorum aslında. Hayatta kalmanın yolu da topraklarımızdır. Mesela bize bunu ne ispat etti? Pandemi. Biz pandemide gördük ki her şey para değil, her şey altın değil. Yani hayatta kalmanın yolu yetiştirmek, üretmek. Ya bunu bu şekilde gelecek nesillere de bizim aktarmamız lazım. Başka bir çaremiz yok. Yani siz Allah göstermesin bir pandemi gibi küçük gözle görülmeyen bir virüs milleti esir aldı. İnsanlar ne bileyim bizden binlerce kilometre ötede iki devlet savaşıyor, biz buğday bulamayacağız. Böyle bir dünya olur mu? Ama bizim topraklarımız var, arazilerimiz var. Biz çalışmak zorundayız. Üreteceğiz. Hem de kim ne anlatırsa anlatsın kardeşim. Toprak vefalı. Veriyor sana. Karşılığını veriyor emeğinin, çalmıyor senden. Ne kadar emek sarf edersen kat be kat veriyor. Yani küçücük 600-700 metrekare seradan ben yaklaşık olarak bir devlet memurunun bir yılda kazanacağı parayı 3 ayda kazanabiliyorum ki. Ağlamanın, sızlamanın bir anlamı yok.
Yani.
Hakikaten bu. Ve bir de bizim aslımız üstümüz yok. Bize hükmeden yok. Sabah namaz vaktinde kalktın, çalıştın kardeşim. 9 oldu, sıcak oldu, git duşunu al uyu. Burada olmasanız belki de ben şimdi uyuyacaktım.
Evet.
Bana kalk illa da çalış diyen yok ki. Akşam serin oldu, gir çalış tekrardan. Yani kimse beni zorlamıyor ki. Ve kazanıyorum da. Yani özellikle bu örtü altına geçtikten sonra ne var? Bilinçli yapacaksın. Yani bilinçli yaptıktan sonra insanlarımız, herkes doyacak. Yani herkes alışmış artık, ne bileyim gitsin ben devlet memuru olayım, yok bir masa başı işte çalışayım. Yok kardeşim böyle bir dünya. Yani böyle bu şekilde hayat pahalılığını da düşüremezsin. Yani biz burada tam Türkiye'nin en uç noktasındayız. Bizden sonra Türkiye yok ama Türk çok. 350 bin tane, 350 milyon Türk var doğumuzda. Ta Azerbaycan'ı, Tacikistan'ı, Türkmenistan'ı, Doğu Türkistan'ı, her tarafta Türk var. Biz de yegane kapıyız burada. Bu topraklara sahip çıkacağız, üreteceğiz. Ve üretirken de çocuklarımıza da bu mesleği aşılayacağız. Başka çaremiz yok. Ve zevkli iş. İnanın zevkli iş. Yani ben kendimi bir devlet memuru olarak hayal edemiyorum. Ben ne bileyim özel sektörde bir masa başında bir işte kendimi hayal edemiyorum. Bu daha zevkli. Yani bu işin zevkli olduğunu inşallah bizi izleyenler, çocuklar olur, gençler olur. Alışsınlar ya. <laughs> Ya ben düşünüyorum. Ya bir hayal edin. En güzel sitede oturuyorsunuz. En güzel şehrin en güzel caddesinde oturuyorsunuz. 3 gün elektrik yok. Elektrik yoksa su yok.
Nasıl yaşayacaksınız?
Yani.
Ben burada toprağımdan bir tulumbayla, emme basma tulumbayla suyumu çekerim. 2 tane çöpü orada yan yana koyarım. Çayımı demlerim. Yemeğimi pişiririm.
Evet.
Kendi ürettiğimle. Yani 20 dönüm yer, bir inek, 3-5 tane tavuk. Ya ben ondan sütümü üretirim, yağımı üretirim, etimi üretirim, yumurtamı alırım. Kendimi beslerim, salçamı, turşumu, konservemi yaparım, hayatta kalırım. Hayatta kalmak için de bu lazım. Yani ama sen de git apartmanda öyle bir durum olduğu zaman şehirde sen paranı yemeye başla, ben de soğuk ayranımı içeyim. Yani <laughs> meselemiz bu. O yüzden bu meslek hakikaten ölmemeli. Yani biz ülke olarak da devletimiz de bu işe sahip çıkmalı. Gerekli bilinçlendirmeyi yapmalı. Devlet hiç kimseye bedavadan bir şey vermesin. Gelsin sahada olanlara, çalışanlara yol göstersin. Katkıda bulunsun ama hiçbir şey bedavadan vermesin. Bedavadan verince değeri olmuyor ya.
<laughs> Kıymeti olmuyor değil mi?
İnsan onun değerini bilmiyor ya. Kolay kazanılan para kolay harcanıyor. Ben size bir şey diyeyim. Baba mesleğim benim kabzımallık. Şimdi ben bir yılda mesela Iğdır Toptancı Sebze halinde 1000 ton, 2000 ton karpuz sattığımı bilirim. Gelen eşime, arkadaşıma, dostuma, komşulara, gelene arkadaşıma işte buyur karpuz kes, karpuz keserim, karpuz veririm bilmem ne. Gel zaman git zaman işte çiftçiliğe başladık. Kavunlarım var, daha yeni çıkacak o zaman. Çok da özenmişim. Şimdi ablalarımı, eniştelerimi ben çok severim. Kardeşim gibidirler. Yani eniştelerim, yani bir öz kardeş gibidir. Mesela geliyor bir kavun koparıyor, içim cız ediyor. Ulan arkadaş ben ne zaman cimrileştim? Ben halbuki günde 10 tane 20 tane birilerine karpuz verirdim dükkandayken. Sonra düşündüm, onda emek var. Emek olunca insan böyle koparıldığı zaman kendisinden bir parça koptuğunu hissediyor. Çiftçilik de bir yerde emektir. Emeğin karşılığını aldığı zaman dünyanın en mutlu insanısın. Dünyanın en huzurlu insanısın. Rahat uyursun, sabahleyin dinç kalkarsın kardeşim. Başka mesleklerde dinç kalkmak yok. Uyanırsın, çekim yapacağım, vergiyi edeceğim. Bugün ödemem var. Bilmem bir sürü iş ama sabahleyin kalktığın zaman hedef bellidir. Gireceksin domatesini, salatalığını, bitkilerini seveceksin. Yani bu kadar basit, çalışacaksın. Bu ve dünyanın en huzurlu işi bence bu.
Evet, o kadar güzel anlattınız ki ben buradan tüm gençlere seslenmek istiyorum.
Estağfurullah.
Çiftçilik mesleğini ayakta tutun. Yeni nesil gençler bilinçli çiftçilik yapın. Hem rahat edin hem paranızı da kazanın diyorum.
Aynen. Hem kolay yani aslında hani uzaktan bir portre çiziyorlar. Ya işte çamurun içinde, toprağın içinde, böceğin içinde. Yok kardeşim, toprak senin stresini alıyor. Yani tamamıyla hastalıklarını yeniyor.
Bir de kazanıyorsun ya. Yani sen fark etmiyorsun ama atıyorum millet belli, ülkemizin şartları, dünya şartları belli. Yani dünyada yaklaşık olarak yanılmıyorsam 1,5 milyar insan aç, açlık sınırında yaşıyor. 1 milyar insan da aşağı yukarı obezite sorunuyla boğuşuyor. Yani ama <laughs> yani yapılacak şey çok basit.
Tam zıt.
Çok yiyenler az yiyenlere verecek, iş bitecek ama normalde teori, yani şeyin kağıt üzerinde bu. Buradan hakikaten bu programı seyredenler varsa bu programın tamamıyla doğal gelişmiş olduğunu bilin sevgili izleyenler. Yani bütün samimiyetimle burada hiçbir şey yapay, hiçbir şey yok. Hiçbir şey daha önceden çalışılmış, ezberlenmiş hiçbir şey yok. Ben 90'ların genciyim. Yani biz Y kuşağı oluyoruz herhalde. Şimdiki kuşağı da Z kuşağı diyorlar. Bizim X kuşağımız da hayatta. Babam, annem hayatta. Yani birinci nesil. Biz üç nesil aynı anda yaşıyoruz. 85 yaşındaki babam, 80 yaşındaki annem, 50 yaşlarındaki ben ve benim 17 yaşındaki, 22 yaşındaki çocuklarım. Tamamıyla farklı bir bakış açısına sahip olmamıza rağmen ortak karar kıldığımız bir şey var. Belki de bunu babam bize, ben de çocuklarıma aşıladım. Toprak, ekip biçmek, üretmek. Hem zevkli, hem sağlıklı, hem de ekonomik getirisi de iyi aslında. Tabii klasik anlamda çiftçilik yapmayacaksın. Yani sen canım ovada mikroklima özelliği olan, iklimi olan bir yerde gidip alüvyol topraklarda buğday ekip de pek fazla çok para kazanamazsın. Belki de mısır ekip doğayı tahrip edersin yani. Bence bu mısır ihanettir. Yani bilmiyorum, mısırcılar şimdi bana kızacaklardır belki de. Böcek fabrikası, bütün böcekleri topladık. Arazinin canım, verimli arazilerin canını okuduk. Ama biz burada ta yüzyıllardır burada yetişen kayısılarımız var. Arka tarafa bakarsanız orada gün kurusu yapıyoruz. Mesela hiçbir işlem görmeden Allah'ın vermiş olduğu olgunlaşan meyveyi bezin üzerine seriyoruz, kuruyor. Yani dünyanın en en kıymetli meyvelerinden birisi bence. Mesela bu yüzlerce yıldır bu topraklarda yetişmiş. Bizim macera aramamıza gerek yok ki. Kayısımıza sahip çıkacağız. Kendi yıllarca biz burada domates yetiştirmişiz. Domatesimize sahip çıkacağız. Salatalığımıza sahip çıkacağız. Yani sebzemize, meyvemize sahip çıkacağız burada. <clears throat> Şimdi ben düşünüyorum da yani bu cahil aklımla Türkiye'nin en doğusunda yaşıyorum. Dünyaya ilaç satanlar, insanlara ilaç satanlar, hayvanlara ilaç satanlar, bitkilere ilaç satanlar aşağı yukarı aynı insanlar, aynı firmalar. Bir elin beş parmağı, 10 parmağı. Geliyorlar, biz burada kayısı yetiştirirken diyorlar ki kardeşim kayısıdan vazgeç, atıyorum armut ek.
Armut ekiyoruz, hastalanıyor. Bunun ilacı bende.
Evet.
Hani <clears throat> atıyorum biz bir böceği öldürürken diğer böceği öldürüyoruz. Yaprak bitlerini öldürmek isterken uğur böceklerini öldürüyoruz.
Uğur böceklerini öldü.
Onun doğal düşmanıdır onun. Ne bileyim ondan sonra kırmızı örümceğin doğal düşmanını öldürüyoruz. Bir başka kırmızı örümceklerden başaramıyoruz. Sonra ilaç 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 kendimiz de hastalanıyoruz. Diyorlar gel kardeşim onun da ilacı bende. Ama gerek yok ki. Her yörenin kendisine özgü mutlaka bir ürünü vardır. Iğdır'ınki kayısıdır. Aslında pek o kadar tanıtamadık ama dünyanın en iyi taze tüketimlik meyvesidir. En iyi cinsi de Iğdır'dadır bunun. Yetiştireceğim. Sol tarafta bir armudumuz var. Kış armudu deriz biz buna. Arkadaş bir gün ben o armudun hastalandığını görmedim. Babam 85 yaşında, babamın ninesinden kalma, annesinden kalma. Orada duruyor. Daha marda kadar da yiyebiliyorsun. Bu lazım bize.
Herhangi bir ilaç falan hiçbir şey atmıyorsunuz.
Hiçbir şeye gerek yok. Az ilerisinde de bir Santa Maria diktik. Ben 10 yıldır ondan hiçbir şey aldığımı görmedim. Dünyanın bütün ilaçlarını da denedim. Neydir? Bu toprak benim toprağım, bu meyve de benim meyvem. Yapıyı bozmayacaksın abi, doğayla oynamayacaksın. Oynamadığın müddet içerisinde verir. Bilinçli olduğun zaman verir. Ekip biçeceksin abi. Yani bizim türkülere söz konusu olan elmamız vardır. Iğdır'ın al alması, yemeğe bal alması.
Türkü mü bu?
Tabii.
Bir dinleyelim sizden o zaman.
Ben o kadar o sese sahip değilimdir ama mutlaka TRT'de olsun bir halk müziği vardır yani Iğdır'ın al alması, yemeğe bal alması derler abi. Elma alma diye yani şiveden ötürü. Yani bütün herkese tavsiyem yani en azından bu işi profesyonel olarak yapmasalar bile evinin önündeki o 50 metrekare bir toprak olsa, 20 metrekarelik bir balkon bile olsa onu değerlendirsinler. En önemlisi Z kuşağını bu işi sevdirmek lazım. Yeni nesle sevdirmek lazım, yaptırmak lazım.
Siz çocuklarınız devam edecek mi?
Edecek. Ben Allah'ın izniyle edecekler.
Çok güzel. Evet.
Yani
Programdan önce de söylediniz, izleyicilerimiz de duysun.
ama ben 17 yaşındaki oğlumu 10 yıldır kodluyorum. 7 yaşından beri kodluyorum.
Evet, bu işi seviyor.
Evet, seviyorum, onu da sevmesini istiyorum.
Çok güzel.
Kodlayacaksın. Yani o çocuk sonsuz bir gigabayta sahip olan çocuk beyni bir şeydir, engin bir denizdir. Küçükken ona ne verirsen onu alacaktır. Yani sen 17 yaşına gelmiş, 18 yaşına geldikten sonra sen bunu yap daha iyi olacaksın demeyeceksin abi. 7 yaşından, 8 yaşından kodlayacaksın çocuğu. 5 yaşından kodlayacaksın çocuğu.
Evet. Evet.
Üret diyeceksin.
Üretmenin zevkini tattıracaksın abi. Yani bunları da kelimelerle anlatamıyorsun ki. Yaşayacaksın abi, o kadar.
Yaşayacaksın.
Canlı yaşayacaksın.
Evet, siz çiftçilik mesleğini tamamen yaşıyorsunuz ve çok büyük bir zevk alıyorsunuz.
Aynen.
O kadar güzel anlattınız ki yeni nesil gençlerimize de inşallah örnek olması dileğiyle diyelim.
Estağfurullah. Evet, muhakkak. Yani bunu dinleyen gençler, büyükler, analar, babalar, gençler lütfen bu işe sarılın, sahiplenin bu işi. Sahiplendikten sonra sizlerin yapamayacağınız bir şey yok. Yani koskocaman atamız bile bu ülkeyi gençlere emanet etmiş.
Emanet etmiş. Evet.
Bu çiftçilikte üretmek, bunlar da yani insanın nefes alıp verdiği müddet içerisindeki en büyük ihtiyacı gıdadır. Sabahleyin 5'te kalkarsınız, 4'te kalkarsınız. Bütün canlılar temel amaçları beslenmektir.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Kargalar, güvercinler, ne bileyim atıyorum diğer vahşi hayvanlar namaz vaktinde kalkarlar ta şafak sökmeden. Amaçları nedir? Beslenmek. Allah'a şükür bizler de eşrefi mahlukatız. Beynimiz var, zekamız var. Allah'tan bir yonga var içimizde, bir parça var, cüzi irade var. Bunu doğru yere kanalize etmek lazım.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Benim soracağım bütün soruları bir soruda cevapladınız. Ben tebrik ediyorum sizleri.
Estağfurullah eğer yorduysak.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak herhangi bir şekilde bir üretime geçmeden önce mutlaka büyük, yani küçücükten, yani sıfırdan başlayacak insanlar için yavaş yavaş tecrübe edinerekten, yani atıyorum bir domates ekecekse öyle kağıt üzerinde okumakla olmuyor. Bir yıl bir iki dönüm ekecek, ikinci yıl kademe kademe merdivenin basamakları gibi 5 dönüme çıkacak.
Evet.
Ondan sonra o 5 dönümlük alanda biraz tecrübe kazandıktan sonra gidip 50 dönüm de ekebilir.
Evet.
Makinalar yardımıyla, kendisiyle. Yani ne yaparsa yapsın tecrübe edinerekten ve bir arşiv olsun. Neyi ne zaman ektim, ne zaman diktim, ne zaman hasat ettim, ne zaman kaç paraya sattım, hangi ayda kaç para, bir arşiv olsun insanların. O arşive göre de ürün yetiştirsinler. Hem ülkemiz kazansın hem de kendisi kazansın.
Biz kazanalım.
Zevk alacaktır mutlaka.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum bu güzel görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Evet sevgili izleyiciler, Iğdır'dan çiftçilerimizle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz.